Saat tam 18. Hepsi TV'de kitaplarla, yazarlarla maratonumuz devam ediyor. Çok sevdiğim eski bir dostum harika bir kitapla geldi. Kedice bir sevdayla geldi. Ege, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol. Her şey yolunda. Sen nasılsın?
Gayet iyi. Öncelikle Kedice Bir Sevda'ya emek veren bütün herkese, editör Murat Çelik, şimdi birazdan sen sayarsın ama bütün herkese teşekkür ediyoruz.
Aha.
Alfa'dan çıktı. Alfa'nın roman serisinden çıktı. Alfa tarafından yayımlandı. Bu Ege'nin ilk kitabı değil. Ege'yi takip edenler, yani müziği dışında da takip edenler zaten biliyorlar ama ben bugün Ege'yi ilk defa bir kitapla görüyoruz diyenler için söylüyorum. Yoktur ama ben yine de öyle söyleyeyim. Üçüncü kitap değil mi Ege?
Üçüncü kitap.
Öncelikle hayırlı olsun. Diğerleri de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Üçüncü kitap da hayırlı olsun. Şimdi üçüncü kitap bizim ilişkilere farklı bir pencereden bakmamızı sağlıyor. Hem de o pencerenin kaptan koltuğunda kedi var. Mizah var. Mizah çok önemli. Bunu özellikle soracağım. O girişte çok güzel bir paragrafım var senin. Oradan da yola çıkarak soracağım. Dur şurada. Bunu da tutayım. Ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Pandemi döneminde tamamlanmış bir kitap.
Hı hı.
Belki önceden çalışmalarım vardı ama pandemide tamamlandı diye biliyorum.
Pandemide başladı ve bitti.
Başladı ve bitti.
<laughs>
Harika. O zaman sözü sana bırakıyorum.
Tabii tabii.
Nasıl düşündün? Fikir nasıl oluştu? Nasıl çalıştın? Çalışabildin mi? Çünkü pandemi bir yandan bizim çalışma şeylerimizi de elimizden aldı.
Yekta herkes gibi delirdim tabii ki ben de.
Değil mi yani?
Çünkü
Nasıl oldu?
şanslıyım, hani sitemizin önünde bir yürüme yolu var. Bu da güzel. Sabahları yürüyorsun. Bekar adamsın. Yemek yapıyorsun. Sonra bir dönüyorsun geriye, dağ gibi bulaşık. Hay Allah. Bir gün, iki gün, üç gün nihayet sihirli tavayı keşfettim. Tek bir tavada yemek yapıyorsun, makarna yapıyorsun, çorba yapıyorsun, kızartma yapıyorsun. O hayatımı kolaylaştırdı. Aslında ben başka bir kitabın derinliğindeydim. Yaklaşık 12.000 sayfalık bir kaynak okuması gerekiyor. Harita çalışıyorum, sosyoloji çalışıyorum, Süryani tarihi çalışıyorum, masallar çalışıyorum. Ama pandemi döneminde herkes gibi ben de hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Ve bir baktım ki hiçbir şey yazamıyorum ve giderek artık o parkurumda yuvarlanarak <laughs> yürümek yok, dolaşmaya başladığım bir dönemde bir akşam toplandık arkadaşlarla. Ve Hepsinin de kedisi vardı ve şunu anladım ki her kedi sahibi kendi kedisini çok özel buluyor. Kahraman buluyor, onu izliyor. Çünkü köpekler gibi değil. Kendi karakterleri var kedilerin ve kendi hikayeleri var. Büyük hikayeleri. Ya yazılır mı acaba dedim böyle bir hikaye ve aklıma geldi. Sonra ilk gün 1-2 sayfa yazdım. Sonraki gün 5 sayfa. Sonra inanamayacağım şeyler oldu. 8-10 sayfa yazıyorum günde. Acaba dedim, bir de şu var, yanlış bir yolda gidiyorum. Ben eğleniyorum ama insanlar eğlenecek mi hikayeden? Kitap bittiğinde yazım antrenörlerim var. Onlara yolladım. Allah dediler cillop gibi. Bu güzel, hoş. Sevgili yayın evi sahibimize yolladım. Editörlerine yolladı. Herkes çok beğenmiş. Editörler de beğenmiş. 3 hafta gibi kısa sürede çıktı.
Hemen.
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani ben kitabı yazmadım da.
Pandemi sihri.
<laughs> Ha, kitap kendine yazdırdı.
Pandemi sihri. Peki senin hiç kedin oldu mu? Çocukken falan 20 yıl önce.
20 yıl önce oldu. Vardı iki kedim. Sonra onlar biraz şeydi, afacan kaçtılar geldiler. Beşer tane torun sahibi oldum. Allah'tan o dönem orkestra büyük, almayın kovarım dedim. Ama biriyle birlikte yaşıyordum. Haliyle ilişki bitince anne olarak onda kaldı.
Anladım.
Bir daha da yapmadım. Çünkü kolay da bir şey değil. Sorumluluk alıyorsun.
Hı hı.
Bebek gibi bir sorumluluk alıyorsun.
Hı hı.
Bitkiler de böyle çünkü. Sadece kabına işte yemeğini koydun, suyunu koydun değil. Aşısı var, ona zaman ayırman gerek. Çünkü öyle bir ilişki var.
İlişki yahu.
Tabii tabii ciddi bir ilişki var evin içinde.
İlişki derin bir ilişki. Derin bir ilişki.
Ve şey de değil hani söz dinlemesini de bekleyemezsin ondan. Çünkü gerçekten kediler bir karakter. Canı isterse yaklaşır, misafirini süzer. Bazen hiç kedi sevmeyen gider kucağına oturur, olay çıkarır.
Dün akşam yoğun bir çalışma temposundan eve geldim. Ayaklarımı uzattım, ayıptır söylemesi, televizyonun karşısında. Benim iki tane var. Ufaklık normalde gelmesi lazım. Gelecek, buramda beraber televizyon seyredeceğiz. Gelmedi. Kalktım, konuştum. Ya ne yapıyorsun sen dedim, bana bunu yapmaya ne hakkın var yani. Çünkü ben bunu bekliyorum. Bütün gün bu anı bekliyorum. Yani o ilişki sadece onun açısından bir ilişki değil, senin açından da bir ilişki. Senin de beklentilerin oluşuyor zamanla.
Tabii.
Çok yoğun bir duygu ilişkisi. Şimdi kitabın o ilişkiler, ilişki, ilişki dedik, oraya geleceğiz ama çok güzel bir şey var. Bunu paylaşmak istiyorum. Paylaşmadan da hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ses yükseldi, duyguyu anladın. Çok basit bir şey. Bu yayın bugün maraton olarak devam ediyoruz. Yarın da devam edeceğiz. Biraz da aslında Kasım'a hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü normalde Kasım'da işte özellikle İstanbul'da kitap fuarı oluyordu. Kitaplarda daha çok hemhal olabiliyorduk. Olamayacak bu sene. Biz de o zaman Hepsiburada olarak dedik ki o kitap fuarı havasını estirecek bir takım varyasyonlar yapalım. Nasıl yapalım? Aplikasyonda yapalım, YouTube'da yapalım. Bütün size ulaşabileceğimiz yerlerde Kasım'a hazırlık yapıyoruz. Uzun anlattım. Önemli çünkü. Şimdi web sitesinden izleyenler var. Bir de aplikasyon üstünden bizi izleyebiliyorlar. Bu aslında yeni bir şey. Aplikasyon üstünden izlerken de şu anda sohbetimizin bir köşesinde kitabın görseli var.
Evet.
Hiç işte aradım, yok satın al, sepete at falan yok. Görsele tıkladığı anda kendi kendine sepete gidiyor kitap.
Harika.
Niye bunu önemsiyorum? Artık kitaba daha hızlı, daha çabuk, daha kolay ulaşabilmek benim için çok değerli. Kitapla yatıp kitapla kalkan bir insanım biliyorsun. Evet. O yüzden bu çok değerli. Şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra çok güzel, çok güzel bir şey var. İzninle okuyabilir miyim orayı?
Tabii ki.
Bu kitabın içeriğinden bağımsız ama içeriğine ışık tutan bir paragraf. Hemen kitabın başında bir paragraf. Sanırım ne kadar korkunç bir çağda yaşadığımızın hepimiz farkındayız. Tıpkı Cumhuriyet değerleri gibi kaybettikçe kıymetini anladığımız değer oldu mizah. Bu satırda biraz duruyorum ve bugün yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz gün.
Evet.
O yüzden bugünden beraberce kutlayabiliriz herhalde. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ikimizin adına kutlu olsun. Bütün buradaki yayın ekibi arkadaşlarım adına da. Devam ediyorum. Mizahtayız arkadaşlar. Zekayı keskinleştiren, hoşgörüyü artıran, ortak paydalarda buluşmayı sağlayan mizah. Karı gibi gülme anlayışına dönüştü. Bugün bir kahkahanın iki pirzolaya denk geldiği kuşağın son temsilcilerinden biri olarak, ya evet ya bizde öyle bir şeydi değil mi?
Öyle bir şey vardı tabii.
Çünkü pirzola yiyecek durumumuz yoktu.
Yoktu.
Gülmenin ve güldürmenin karanlıklara karşı hala en güçlü direniş olduğuna inanıyorum. Çocuk yaşımdan itibaren gırgırı fırtı hıvırı Leman'ı gazeteciden alma görevi olan biri için. Sen mi alırdın ailede?
Ben en küçük ben olduğum için.
<laughs>
<laughs> Ama önce ben okurdum. Öyle bir şey vardır ya.
Harika, harika.
Çok sinir olurlardı evde.
Ne kadar şanslı olduğumu şimdi anlıyorum. Bu romanı bu ülkenin zekasına, hoşgörüsüne ve ortak paydada buluşmasına katkıda bulunan değerlerine ithaf ediyorum. İyi ki vardınız, iyi ki varsınız. Hatta bir ek yapalım, iyi ki var olacaksınız, daha da olacaksınız. Çok değerli isimler var. Hadi onları da anayım mı?
Tabii ki.
Aziz Nesin, Muzaffer İz, onları senin ağzından duyalım kimlere ithaf edildiğini.
Aziz Nesin, Muzaffer Özgü, Turhan Selçuk, Oğuz Aral, Nuri Kurtcebe, Yalçın Pekşen, Ergün Gündüz, Müjdat Gezen, Metin Akpınar, Zeki Alasya, Kemal Sunal, Şener Şen, Sadri Alışık, Hulusi Kentmen, Kandemir Konduk, Cem Yılmaz, Ramiz Erer, Ayşe Gruda, Adile Naşit, Hamdi Alkan ve Metin Hoca. Aslında bu 100 isimden oluşacaktı. Matbaada bir sıkıntı çıktı ama üçüncü baskıya.
Mükemmel. Evet, inşallah 3. 4. baskıda bunları da eklersin. Mükemmel bir liste. Hepimiz biliyoruz bu listeye herkesin bir isim daha ekleme şansı var. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Öyle mümbit bir mizah var. Ama dediğin çok doğru bir şey. Biz bugün onu unuttuk değil mi?
Şuna yok.
Tahammülümüz yok değil mi?
Tabii yükselen Anadolu muhafazakarlığı mizahı dışlıyor. Başımıza gelen bu oldu. İşte o karı gibi gülme anlayışına evrildi. Ben şey anımsarım, o sizle başlayan siyasetçilerin üslubunu, Erdal İnönü'nün yumuşaklığını, Bu ülke bu tip siyaseti de gördü ve eğer üslup yumuşarsa uzlaşma çok daha kolay olur diye düşünüyorum. Çünkü siyasetçinin dili istesen de istemesen de sokağa yansıyor ve yukarıda uzlaşma olmadıkça aşağıda bu uzlaşmayı da görmeyeceğiz. Bu isimlere hitap etmemin en önemli özelliği tamamı Cumhuriyet kazanımı olan insanlar. Yani okulların henüz tüm Anadolu'ya yayılmadığı, insanlara sadece kitaplar dışında ahlakı ve erdemi öğretecek önemli neferlerdi. Çünkü sinema okulun olmadığı yere de giriyordu, tiyatro da giriyordu, kumpanya da giriyordu ve hep sonunda iyilerin kazandığı, bizi güldüren ama bizi iyi olmak için düşündüren ve ortak paydayı oluşturan insanlardı.
Düşündüren.
Hangi fikirden olursanız olun, bugün Kemal Sunal bizim ortak paydamızdır. Metin Akpınar ortak paydamızdır. Aziz Nesin ortak paydamızdır.
Nejat Uygur.
Keza bak görüyor musun daha ne isim?
Daha. Şay biraz önce sen Anadolu'da kumpanyalar giriyor dedin ya.
<laughs>
Yani Nejat Uygur'un bu ülkede kasaba kasaba, köy köy, köy kahvesi, köy kahvesi gerektiğinde bir bavulla dolaşarak tiyatroyu var etme çabası bu ülkenin büyük hikayesidir.
Çok.
Örneğin. Yani bu bir örnek. Daha ne isimler var? Tabii ki daha ne isimler var? Levent Kırca, daha ne isimler var?
Levent Kırca da var. Ha, andık orada. <laughs> Korktum ya.
Ya vardır yani. O var mı yok mu diye düşünmüyorum.
<laughs> Var var, evet evet.
Mutlaka önemli olan zihnimizde var.
Evet.
Yani daha ne isimler var?
Tabii bizi ortak paydada buluşturan insanlardı ve bu çağda dediğim gibi karanlıklara karşı en büyük direniş gülmek.
Olağanüstü isimler.
Çünkü güldüğü zaman insan korkmaz.
Güldüğün zaman insan korkmaz. Yani bunu bir kenara bence bugün yazın. Buradan yola çıkarak da Kedice Bir Sevda'ya bir yolculuk yapın. <laughs> Çünkü bir yandan da Kedice Bir Sevda'da güleceksiniz. Çok ne denir anlatıcımız, romanımızın anlatıcısı çok hin, çok cin, çok sevdalı ama çok da durumu işini bilen, her şeyi de hercai, her şeyi de gören, her şeyi de hemen değerlendiren.
Hercai.
Kadın erkek ilişkilerine yönelik ne anlatıyor Kedice Bir Sevda?
Kitabın biraz konusundan söz etmek gerekirse kahramanımız anlatıcı. Son derece çapkın, her bar <laughs> flyer dediğimiz gününü gün etmeye çalışan ve kadını cinsiyeti ve bedeni üstünden değerlendiren bir adam. Hatta bu sebepten nişanlısıyla bile ayrılmış. Gün gelir bir gün yine çapkınlıktayken biri evde kadının sevgilisi basar ve canını kurtarmak için balkondan atlar ama 5. kattadır balkon, düşer ve ölür. Tam da o esnada aynı mahallede bir kedi doğum yapmaktadır ve ondan dişi bir kedi olarak reenkarne olur ve o güne dek sokaklarında çapkınlık yaptığı sokaklarda şimdi bir dişi kedi olarak Kendini kollamak zorundadır.
Olur.
Hayvan düşmanlarına, kötü kalpli erkek kedilere karşı ve kadını başka bir açıdan anlamak için de öncelikle o bedenle tanışması gerekir. Şans bu ya, işte nişanlısıyla karşılaşır. Ne yapar? Der, evine yerleşir ve hayatı boyunca yaptığı yanlışlıkları kedi haliyle görmeye başlar.
Hı hı.
Ve insan haliyle kadını cinsiyeti ve bedeni üstünden değerlendirirken artık onun kariyeri, karakteri ve ruhu üzerinden değerlendirmeyi öğrenir. Aslında kumaşı kaldırıp içine ne kadar girmek isterseniz o kadar derin bir kitap. Burada İstanbul Sözleşmesi'ne de atıf var. Mobbinge karşı, tacize karşı, neyin taciz olabileceğine karşı ufak ipuçları var. Onun bu kedi haliyle insanlığa evrilmesini görüyoruz aslında.
Şimdi burada biraz önce de söylediğim gibi kitabı bence güçlü kılan şey mizah. Neden? Şimdi böyle söyleyince biraz önce Ege bir paragrafta bir özet yaparak sizi kitabın dünyasına alınca yani sanki böyle ciddi bir kitap mı, hani o reenkarne oluyor ondan sonra falan. Hayır, biz bir yandan kedi halimize evrildikten sonra gerçekten gülüyoruz.
Hı hı.
Gerçekten eğleniyoruz ama ve lakin tıpkı az önce adını andığımız ustaların zamanında yaptığı mizah gibi Metin Akpınar'ın, Zeki Alasya'nın, Ferhan Şensoy'un, Erol Günaydın'ın, Nejat Uygur'un daha yani binlerce çok büyük ustamız var. Nevra Serezli'nin binlerce ustamız var. Onların zamanında yaptığı gibi hani böyle güldürürken düşündürmek değil. Zaten insan gülerken düşünür. Düşündüğün için gülersin. Gülmek düşünülerek yapılan bir eylemdir. Bir yandan da kitap bizi bugün 2020 Türkiye'sinin özellikle bu alandaki bu ilişkiler ve kadının kamusal alandaki yeri diyeyim konusunda çok yere götürüyor. Bu başta kurguladığım bir şey miydi, yazdıkça mı çıktı? Çünkü hani o pandemi duygusuyla yazdıkça mı çıktı?
Yekta ne olduğunu bilmiyorum. Sanki yukarıdan emir geliyor, ben yazıyorum. Yani bu çok güzel bir duygu. Çünkü yazarken çok düşünmüyorum. O bir yerden akıyor geliyor ve parmaklarıma yerleşiyor. Çoğunlukla ben çok uzun yazarım. 7-8 saat yazarım ve ne yazdığımı da bilmem.
Hı.
Ertesi sabah kalkar okurum. Aa, yazmışım, devam.
Burayı at, burası kalsın, burası iyi, burası olmuş olmamış.
<laughs> Çok da güzel bir şey. Neredeyse hiç attığım bölüm olmaz ya da cümle olmaz.
Hı.
Ya o belki bir kurguculuğun, bestecilikten kaynaklanan kurguculuğun getirdiği bir şey.
Hı hı.
Çok kendisiyle çelişen bir şey. Yazmak olmadı bugüne dek benim için.
Şimdi bugün müziği çok konuşalım istemiyorum ama konu oraya geldiği için bugün hep kitapta kalalım istiyorum ama iki tane de soru soracağım. Seni bulmuşken sormasam olmaz. Birincisi o biraz önce yaptığım mukayeseyi soracağım. Hani Müzik kurguculuğundan gelme bir şey dedin ya. İki üretimi karşılaştırır mısın? Onda mı kendini daha rahat hissediyorsun? Bunda mı? Böyle bir şey var mı?
30 yıldır idmanlı olduğum bir iş, bestecilik.
Hı.
Yani 30 yıldır yaptığım için hep derler ya ne kadar aşık oluyorsunuz. Aslında bu biraz da idman ve çalışma olayı.
Hı.
İlk başlarda o duygu çok yardımcıdır.
Hı.
Ama tek başına bir duygu size beste yaptırmaz, şiir yazdırmaz. Bunun bir çalışma prensibi var. Zamanla çalışarak, çalışarak, dinleyerek, deneyerek öğreneceğiniz bir şey. Ben ilk 5 yılda 300'den fazla şarkı yazdım başladığımda. Bugüne dek bir tanesi albüme girdi. Öyle söyleyeyim. Çünkü nihayet beste yapmayı öğrendim. Bu bir meslek. Tıpkı yazar.
Bu çok önemli bir bilgi. Yani şu anda bizi izleyen, özellikle böyle ne bileyim müzik yapan, kitap yazan, bir şey üretmeye çalışan gencin sabırla ilgili sınavıdır bu cümle.
Çok çok. Yani şu da olabilir. Tesadüfen bir şeyi yakalayabilirsiniz ama bunun ardını getirmek çok önemli. En popüler olduğum dönemde işte 95-2000 dönemi diyeyim. 3 albüm yaptım. Ben o dönem günde 8 saat beste çalışıyordum. 8 saat kitap okuyordum. Geri kalan <laughs> zamanda uyuyordum. Yani o kadar disiplinliydi ki o şarkılarda işte bugüne dek o dönem yaptığım şarkılar 10 dile çevrildi. Fransızca, Arapça, Farsça.
Bugün hala sen sahnede onları söylerken insanlar, yani kuşak değişti.
Evet. <laughs>
Arada kuşak değişti, yaşlar değişti.
Aynen öyle.
Hala onları söylüyor insanlar.
Evet.
Bir tek şunun için sordum. Şu bir fark getirir mi diye sordum Ege. Sonuçta müziği tamam tek başına yapıyorsun, besteyi, piyanonla, çoğunlukla gitarınla. Ama sonra o beste işte herkesin içine çıkacağı zaman bir kolektif bir üretime.
Teslim etmeyeceksin zaten.
İşte abi sen bas partisyonu şöyle, davul böyle olsun, trafiği böyle olsun, düzenlemeci giriyor işin gibi gibi.
Tabii tabii tabii.
Daha kolektif bir şey oluyor. Yazmak tamam, editörü falan var ama yine de ne kadar ne olursa olsun çok yalnız bir iş.
Evet, çok kişisel.
Çok daha yalnız.
Evet.
Öyle müzik şey değil ama bu daha da yalnız. O yüzden bir fark hissediyor musun diye düşünmüştüm.
Ya ortak noktaları var. Sanatın aslında tamamının bir ortak noktası var. O da kurgu. Yani tek başına bir fikir evet ama fikri destekleyecek bir kurguya ihtiyaç var. Çatı, temel, öğeler, o öğelerin içindeki hikaye, aralarındaki ilişki ve bunun inandırıcılığı.
Hı hı.
Ve en son üslup. Yani şarkıcılığı bir üslup olarak düşünürsek herkesin bir hikayesi vardır. Herkes bir şekilde anlatır. Ama bunu nasıl anlattığın önemli. Olabildiğince iyi bir okurum. İlkokul 2'den beri okuyorum. Bir okuyucunun ne istediğini çok iyi bildiğimi düşündüğüm için biraz da yazarken ona dikkat ediyorum. Önce ben seveceğim. Yani bana cazip gelecek. Bana keyif verecek. Beni şaşırtacak. Beni sürükleyecek ve bir ambiyansın içine koyacak. Bunu bildiğin zaman eğer üslubu da oturtturabiliyorsan düzgün ki asıl becerim galiba üslup.
Çünkü evet,
Burada çok ortaya çıkıyor. Özellikle bu kitapta o çok böyle mahir bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunu samimiyetle söyleyeyim.
çok teşekkür ederim.
Bir de seni bulmuşken bir sorum daha var demiştim. Buna çok uzun girmeyebilirsin çünkü bugün kitapta kalalım istiyorum ama seni bulmuşken soracağım. Bu pandemi sürecinin, bu salgın sürecinin en ağır darbe vurduğu sektörlerden biri oldu müzik sektörü.
Ne yazık ki.
Çok üzücü haberler geliyor. Ben buna her yerde örnek veriyorum. Yani enstrümanını satan müzisyen biliyorum. Yani biliyorum ne yazık ki hani bunu ya çok aşırı çok üzülerek söylüyorum.
İntihar edeni var.
Senin için de hepiniz için de zor geçmiştir. Nasıl toparlanacak değil mi? Umutluyuz yine de. Yani 2021.
Ben reel düşünmek zorundayım. Kendi sektörüm açısından Mayıs'tan önce çok parlak bir dönem başlayacağına inanmıyorum. Ha ben şunu yapıyorum, samimiyetle de söyleyeyim. Övünmek için de söylemiyorum. İşte Temmuz, Eylül ortasına kadar biz 25 konser yaptık. Ama inan 20'si ben müzisyen arkadaşlarım için yaptım diyebilirim. Yani çünkü bütçeler yerde sürünüyor. Ya orada olacaksın ya orada olacaksın. Ama diyorsun ki en azından 10 aileye bir şekilde destek olacaksın.
Çok güzel bir şey söylüyorsun. Çok doğru.
Bu dönemde de şu an bizim Kasım'da alınmış 10 konserimiz var. Ben çok kazanmak zorunda değilim. Yani nihayetinde çok servetin içinden gelmedik. Zaten şaşam lüksüm yok. Yaşayabilirim ama mümkün olduğunca benim yardımcı olabileceğim kendi çevremdeki müzisyen dostlarım.
Ege şöyle bir şey yani ayrıca sen de kazanmak durumundasın. Sonuçta her emek hakkını almalı.
Tabii.
Ama şunun için bu çok güzel bir yere geldi. Şunun için bu dosyayı açtım. Çok da güzel bir yere getirdi Ege. Yani hep şunu görüyoruz ya da hissediyoruz ya arkadaşlar, dostlar. İşte ya müzisyen zaten işte aman ışıltılar, pırıltılar, klipler, işte danslar, eğlenceler, döner toplar, işte aman aman büyük paralar, uçaklar, özel uçaklar, arabalar, neyse nasıl bir tahayyül varsa bilmiyorum. Hep böyle bir tahayyül var. İşte daha başka müzik dallarında da var, popta da var, rock'ta da var. Neyse özellikle o mikrofonun başında, sahnenin önündeki adamın böyle zirilyoner falan olduğunu düşünüyoruz. Ve o meşhur laf devreye giriyor. Tuzları kuru. Sevgili dostlar, arkadaşlar, her sektörde olduğu gibi, sizler ne iş yapıyorsunuz bilmiyorum ama her sektörde olduğu gibi arkada kabloyu toplayan çocuktan kapıda bilet kesen ablaya, işte ne bileyim dekoru kurandan mekanda garsonluk yapana, neyse. Yahu bu bir ekosistem ve çok aile.
Tabii.
Bir sanatçının 10 şarkısını söylediği bir konserde bil ki 10 aile en az
Bu benim cephemde. Bir de o konserin organizasyonunda bulunan en az 30 kişi.
gibi. Tabii.
Oraya mübaya satan esnafı. O da var.
Tabii, tabii. Tabii, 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 tabii.
Yani esnaf da kazanacak. Valesi, otoparkı, şusu. Ya bizim bir konserimizde ortalama 70-80 aile evine ekmek götürüyor.
Dolayısıyla bunu nereye bağlayacağım peki? Yani diyeceksiniz ki ne yapayım abi, pandemi var yani, pandemi diyeceksin. Hemen şuna bağlayacağım. Konserler devam edecek, sanat devam edecek. Burada rol neye düşüyor? Ege bir konser vereceği zaman ekibiyle birlikte bütün güvenlik önlemlerini alıyor. Neyse işte tamam. Mekan, aman abi mekancılara lütfen rica ediyorum her şeyi çok düzgün yapalım. Mekan düzgün ama biz seyirciler de, biz orada olacak insanlar da maske mi tak diyorlar. Takacağız, hiç çıkarmayacağız. İşte şu mesafede mi dur? Duracağız. Hiç aman dans ediyorum gideyim yanına. Yok. Biz de bu süreci üstümüze düşen rol neyse yapacağız ki sanat yaşasın, bütün aileler yaşasın. Bu dertli olduğum bir konuydu, çok uzun konuştum ama...
Yo, aslında iyi ki şey yaptın, söyledin. Şu da var. Belirli değerler bizi bir yere getirdi.
Hı.
Bu noktaya getirdi ve o değerlere minnet göstermek zorundayız. Ve bunlardan biri de malum Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri yasaklanacak kamu güvenliği nedeniyle. Fakat biz yarın sivil inisiyatif kullanıp Cumhuriyet Balosu yapıyoruz.
Ayrıca da Cumhuriyeti burada kutlamak diye de bir şey var.
Evet, tabii tabii.
Cumhuriyeti burada kutlamak diye bir şey var. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da söylediğin için teşekkür ediyorum ve hemen soruyorum. Kedice Bir Sevda pandemi döneminde indi.
<laughs> Evet.
Geldi, geldi. Biz de aldık. Tekrar hatırlatıyorum. Hemen buraya tıklayarak sepetinizi atabiliyorsunuz. Peki o biraz önce bir şey dedim, unuttum sanma Süryani tarihi çalışıyorum.
Evet.
12.000 sayfa okuyorum. Şu var bu var dedi.
Evet.
Tezgahta ne var, ne çalışıyorsun? Yani kitabın adını veya içeriğini açıklamak zorunda değilsin. Tahmini olarak 2022, 2023 şöyle gider falan.
Mümkünse Mart.
Hı?
<laughs> Mart hızlı yazıyorum çünkü.
Bu yıl Mart, yani 2021 Mart'ı.
Bu yıl Mart'ta biter ama Mart Mayıs'ta çıkmasını isterim.
Aa, Mart'ta bitiririm, Mayıs'ta çıkmasını isterim.
Evet. Girdiğim zaman çünkü 8-10 saat çalışıyorum. Öyle 1-2 saat değil. Ve avantajım da var. Yalnız yaşadığım için dış etken yok. Telefonu kapatıyorsun. Sen ve klavye baş başa. Hadi bakalım oluyorsun.
Harika. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım. Ege Kedice Bir Sevda ile geldi dostlar. Üçüncü kitabı, <laughs> dördüncüsü geliyormuş. Biz bu arada üçü tanıtırken dördüncüsü geliyormuş. Biz tabii kitabın ben özellikle mizah yönüne çok vurgu yaptım. Birisi çok rahat okunan bir kitap. Yani bu dönemde çok ihtiyacınız olan bir mizahı da var. Ama onun haricinde altını çizmek istediğim net bir şey. 2020 Türkiye'sini bir de bu çerçeveden, bir de bu bakış açısından görün tavsiyesinde bulunacağım bir kitap.
Güzel bir avantajı var kitabın. Biraz daha ağır yazmayı seviyorum ama burada özellikle günlük dili kullanmayı tercih ettim.
Evet.
Çok kolay alınsın dediğim gibi sanki yanında bir arkadaşınla sohbet ediyormuş gibi.
Çok
O da okumayı kolaylaştırıyor, keyif veriyor.
harika, haklısın. Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Bu maratonun bu dakikalarında Ege ile birlikteydik. Çok eski dost, hepimizin eski dostu aslında. Hepimizin hayatına bir yerden dokundu o. Müziğiyle dokundu, kitaplarıyla dokunuyor.
Ve sözleriyle, varlığıyla, dünyaya bakış açısıyla dokunuyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum Ege bizimle birlikte olduğun için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Devam edeceğiz. Saat 7.30'da bir maratonumuz daha var değil mi? 7.30'da koşacağız son düzlüğü. Son düzlüğü 7.30'da koşacağız. O ana kadar siz de şöyle bir şeyler atıştırırsınız. Karnınızı doyurun. 7.30'da gayet net bir şekilde çektik mi? Bitti mi? Her şey tamam mı? Tamam, o da <laughs> tamam oldu. O zaman harika. Ege'ye teşekkür ediyoruz. 7.30'da görüşürüz.
Dostum ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ ol.